otuz sekizinci soruda otuz sekizden kırka kadarki soruları aşağıdaki bilgilere göre cevaplayınız. on altı birim kareden oluşan şekildeki dört çarpı dörtlük tablonun bazı birim karelerine bir, iki ve üç sayıları her satırda ve her sütunda bir, iki ve üç sayıları birer kez yer alacak. bir ve üç sayılarının yazıldığı birim karelerin ortak kenarı olmayacak şekilde yazılacaktır. Bir kısmı şekildeki gibi doldurulan tablo tamamlandığında tablonun son satırı aşağıdakilerden hangisi olur? Ortak bilgiye göre her satır ve sütunda bir, iki, üç birer kez yer alacak. bir ve üç sayılarının yazıldığı birim karelerin ortak kenarı olmayacak deniliyor. O zaman şu ve şu sütunlar için üçü nereye yazabileceğimizi düşünmemiz gerekiyor. Varsayalım şu birin altına üçü yazmak istiyoruz ama bir ile üç ortak kenara sahip olur bu durumda. Demek ki bunu hemen birin altına yazamıyoruz şuraya. Mecburen uzaktaki bir kareye yazmamız lazım bunu. Sonrasında şu diğer sütun için bir, iki, üç ile aynı yere yazarsak tekrar etmiş olacağız. Olmayacak. O nedenle ikinin altına üçü yazabiliriz. Sonuçta bir ile ortak bir kenarı yok. Ardından şu satıra bakarsak iki ve üç var. Biri yerleştirmemiz gerekiyor bir yere. Biri üçün etrafındaki şu karelere yerleştiremeyeceğimize göre ancak buraya yerleştirebiliriz bu satır için. Sonra şu satıra bakarsak bir ve iki var. üçü yerleştirmemiz gerekiyor. üçü şu kareye yerleştirmek istersek bir ile kenara olacağı için mecburen üçü buraya yerleştirmemiz gerekir. Ardından burada bir ve iki var şu satır için. üçü nereye yerleştirebiliriz? Şu kareye yerleştiremeyiz. üç tekrarlanacak. O zaman üç buraya yerleşmeli. Şimdi son olarak şu sütunlara bakarsak üç ve bir var. Buraya iki kalıyor. Burada da üç ve iki var. Buraya da bir kalıyor. Demek ki son satır için sıralama üç, iki, bir şeklinde ve de ilk karenin boş olması gerekiyor. O da A şıkkında. Doğru cevap A şıkkı.